Ee, biliyorsun bir Ahmet Arif çalışması, yine Ahmet Kaya'nın da yorumladığı Oy Havar zor bir eserdir. Ee, başka bir haftaya umarım okuruz. Evet sevgili dostlar, yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru gelirken e, ben yine güzel bir türküyle e, sevgili Erkan kardeşimden güzel bir türküyle programımızı kapatalım. Ondan sonra vedamızı yapıp programımızı kapatalım diyorum.
Tamam abi.
Ne okuyacağız Serkancığım?
Güle Reyhan ekelim okuyalım.
Güle Reyhan ekelim. Hadi ekelim o zaman.
Güle reyhan ekerim, çörtenden su çekerim. Gidenim dönsün diye yastığa yaş dökerim. Gidenim dönsün diye yastığa yaş dökerim. Yoncalar biçildi mi, mor çiçek seçildi mi? Bu nasıl dünya böyle, sevgiden geçildi mi? Bu nasıl dünya böyle, sevgiden geçildi mi? Serçe kuşu serçecik, bilekleri incecik, yiğidimi vurdular, uzun boylu gencecik. Yiğidimi vurdular, uzun boylu gencecik.
Sudur akar durulur, yeldir eser yorulur. Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur? Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur?
Evet. Ağzına yüreğine sağlık. Evet sevgili dostlar. Küçük bir aksaklık oldu. Evet sevgili Erkancığım. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına, yüreğine, sazına, eline sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Onur ettin bizi. Kırmadın geldin. Bizi izleyen için
Ben de sana teşekkür ederim. Bu kültüre böyle güzel bir hizmette bulunduğun için. <clears throat> Hem Türk halk müziğine, hem deyişlerimize, hem şiirlerimize ve insanlara sevdirdiğin için bu güzel programdan dolayı sana çok teşekkür ederim.
eyvallah, teşekkür ederim. Valla elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Az ve öz. Ee, ve bu arada bizi izleyen bütün dostlara Sanat T V ailesi olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Valla şimdi sosyal medya kanalı olmak çok zor. Şimdi e, televizyon değil, <coughs> insanların telefonda, yani sonuçta en yüzde doksanı, yüzde doksan dokuz telefonda bizi izliyor.
Evet, evet.
Ee, telefonda böyle bizi izlemek, mesela bakıyorum canlı yayınlarımız, hani canlı zaten görüyorsun. En az on on beş kişi aralıksız hiç boş vermeden bizi izliyor. O bile bizim için büyük bir keyif. Mesajlar, işte izlenme oranımız e, bizi onore ediyor. Teşekkür ediyoruz bizi izleyen bütün dostlarımıza Sanat T V'si olarak.
Kapatmadan önce de ben birkaç kişiye selam söylemek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Tüm izleyenlerimize öncelikle selamlarımı söylemek istiyorum. Memleketime, <clears throat> e, anneme, aileme ve özellikle de e, Almanya'dan gelen kirvelerim e, Hasan Seven ve ailesine, oğlu Selahattin ve Necati, onlar da Bursa'da, onlar da bizi izliyor şu anda. Hepsine kucak dolusu selamlar yolluyorum.
Evet, bizi izleyen bütün dostlarımıza selam gitsin Sanat T V ailesi olarak. Evet sevgili dostlar, geldik bir programın daha sonuna. Haftaya Kısmet olursa, nasip olursa tabii e, yine bir şiir ve türkü kardeşliği programında yine muhteşem türkülerle, şiirlerle, deyişlerle yine burada olacağız diyoruz. Evet, her zamanki sloganımız aşkla kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın, arkadaşça kalın, şiirle kalın, türküyle kalın, Sanat T V'de kalın diyoruz. İyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.